Herkese merhaba. Bugün sizi Ayasofya'nın derinliklerine, o devasa kubbenin altındaki bin beş yüz yıllık sır perdelerine götüreceğiz. Burası hem bir katedral, hem bir cami, hem de bir müze oldu. Gelin bu inanılmaz hikayeye katman katman bakalım. İşte bu fikirle yola çıkalım diyorum. Ayasofya taş ve harçtan çok daha fazlası. Adeta tarihin ta kendisi, canlı bir tanığı. Hadi şimdi zamanda geriye gidelim. Ta beş yüz otuzlu yıllara. İmparator Justinian büyük bir isyanla yerle bir olan eski kilisenin yerine öyle bir şey yapmak istiyordu ki, imparatorluğunun gücünü, ihtişamını sonsuza kadar haykıracak bir anıt. İşte Ayasofya'nın hikayesi böyle iddialı bir hayalle başladı. Peki bu yapıyı bu kadar özel kılan, onu bir mimari devrime dönüştüren şey neydi? Yani binlerce yapıdan onu ayıran o büyük sır neydi acaba? Bakın, o dönemin en parlak iki zekası, fizikçi Miletli Isidoros ve matematikçi Trallesli Antemius inanılmaz bir problemle yüzleşiyordu. Daha önce hiç kimsenin denemediği bir şey yapmaları gerekiyordu. Ve işte buldukları dahiyane çözüm tam da bu, pendantif. Düşünün, bu kavisli üçgenler sayesinde o devasa yuvarlak kubbenin tonlarca ağırlığı kare planın dört köşesindeki sütunlara sanki sihirli bir şekilde aktarılıyordu. Sonuç ne mi oldu? İçeriye girdiğinizde sizi karşılayan, sütunlarla bölünmemiş, tek parça nefes kesici devasa bir boşluk. Ama işin asıl büyüsü yarattığı etkideydi. Kubbenin hemen altına dizilmiş o kırk pencereden sızan ışık, içeri girdiğinizde sanki o tonlarca ağırlıktaki kubbe havada asılı duruyormuş gibi bir his veriyordu. İşte o meşhur yüzen kubbe etkisi. İnsana kendini bambaşka ilahi bir yerde hissettiren bir atmosfer. Ama Ayasofya'nın hikayesi sadece bir mimari deha öyküsü değil, aynı zamanda akla hayale sığmayacak zorluklara karşı verilmiş bir hayatta kalma mücadelesi. Bakın, bu zaman çizelgesi her şeyi anlatıyor aslında. O meşhur kubbe daha ilk yapıldıktan kısa bir süre sonra depremle çöküyor. Sonra yeniden daha sağlam yapılıyor, yüzyıllar geçiyor, yine hasar alıyor, yine onarılıyor. Ve sonra sahneye Osmanlı'nın dahi mimarı Mimar Sinan çıkıyor. Sinan, yapıyı adeta bir doktor gibi muayene edip zayıf noktalarını tespit ediyor ve o meşhur dış payandalarıyla Ayasofya'yı adeta yeniden hayata bağlıyor. Yani şunu anlamak çok önemli. Bugün gördüğümüz o ikonik Ayasofya silüeti sadece bir tasarımdan ibaret değil. Adeta depremlerle, çökmelerle, yani felaketlerle dövülerek yeniden ve yeniden yapılarak hak edilmiş bir form. Her onarım ona yeni bir karakter katmış.
İşte bu inanılmaz dayanıklılığı sayesinde yapı sadece depremlere değil, imparatorlukların ve inançların değişimine de tanıklık edebildi. Ve her gelen o kubbenin altına kendi imzasını attı. Bir yanda bin yıl boyunca Ortodoks dünyasının kalbi olmuş bir mekanın şaheserleri, o muazzam Theotokos ve Diesis mozaikleri, diğer yandaysa bin dört yüz elli üçten sonra eklenen mihrap, minber ve duvarları süsleyen o devasa hat levhaları, en ilginci ne biliyor musunuz? Biri diğerine kazıyıp atmamış. Mozaikler sadece sıvayla kapatılmış, adeta bir sonraki çağ için saklanmış. Hatta kendi Hristiyan kimliği içinde bile bir dönüşüm yaşadı Ayasofya. Dördüncü Haçlı Seferi'nden sonra yaklaşık altmış yıl boyunca bir Roma Katolik katedrali oldu. Bu kısa ara dönem bile aslında Ayasofya'nın ne kadar çok kimliği aynı anda barındırdığının küçük ama önemli bir kanıtı. Ve şimdi atlayalım yirminci yüzyıla ve günümüze. Ayasofya'nın kimlik tartışmasının yepyeni bir boyut kazandığı döneme. bin dokuz yüz otuz beşte Atatürk'ün kararıyla Ayasofya bir müzeye dönüştürülüyor. Bu çok önemli bir adımdı çünkü yüzyıllardır sıva altında bekleyen o büyüleyici Bizans mozaikleri işte bu dönemde titizlikle gün yüzüne çıkarıldı ve tüm dünyanın görmesi sağlandı. Sonrasında UNESCO'nun Dünya Mirası listesine girmesiyle birlikte Ayasofya artık sadece bir ülkenin değil, tüm insanlığın ortak mirası olarak tescillenmiş oldu. Ve geldik bugüne. iki bin yirmide Ayasofya yeniden cami olarak ibadete açıldı. Peki o çok katmanlı miras nasıl yönetiliyor? İşte burada ilginç çözümler devreye giriyor. Namaz vakitlerinde Hristiyan mozaikleri özel bir perde sistemiyle kapatılıyor. Zemin, tarihi mermerleri korumak için özel bir halıyla kaplanmış durumda. Hatta imparatorların taç giydiği o ünlü Ompalyon bölümü bile halının altında korunuyor. Aynı zamanda üst galerisi de iki bin yirmi dörtte ziyaretçiler için bir müze bölümü olarak düzenlendi. Yani hem ibadet hem de ziyaret işlevini bir arada yürütmek için hassas bir denge kurulmaya çalışılıyor. Şimdi gelin Ayasofya hakkında çok sık duyduğumuz bazı efsaneleri ve gerçekleri şöyle bir ayıralım. Hazır mısınız? İlk efsane, Ayasofya'nın kubbesini Mimar Sinan yaptı. Bu doğru değil. Gerçek şu ki, kubbe altıncı yüzyılda, yani Sinan'dan tam bin yıl önce yapıldı. Peki Sinan'ın rolü neydi? O bir dahiydi, evet, ama onun dehası yapıyı güçlendirerek ayakta kalmasını sağlamasıydı. Yani o bir kurucu değil, bir kurtarıcıydı. İkinci efsane, bin dört yüz elli üçte bütün Hristiyan mozaikleri kazınıp yok edildi. Hayır, bu da doğru değil. Mozaiklerin büyük bir bölümü sadece sıvayla kapatıldı. Ve bu, belki de istemeden yapılmış en iyi şeydi. Çünkü bu sıva onları yüzyıllarca korudu ve yirminci yüzyılda yeniden ortaya çıkarılmalarını sağladı.
Ve sonuncusu, belki de en önemlisi, Ayasofya tek bir dönemin eseridir efsanesi. Kesinlikle değil. Ayasofya bir palimpsest gibidir. Hani eski el yazmalarında metin silinir, üzerine yenisi yazılır ya. İşte Ayasofya'da öyle. Bizans, Katolik, Osmanlı, Cumhuriyet, her katman bir öncekinin izlerini tamamen silmeden üzerine kendi hikayesini yazmış. Özetle Ayasofya bir binadan çok daha fazlası. O, farklı imparatorlukların, farklı inançların ve farklı kimliklerin üst üste inşa ettiği dev bir hafıza bankası. Duvarlarına kulak verirseniz size bin beş yüz yıllık bir tarihi fısıldadığını duyabilirsiniz. Peki size göre bu hafızayı bu kadar güçlü, bu kadar etkileyici kılan şey ne? O devrim yaratan yüzen kubbesi mi? Mozaiklerinden yansıyan o altın sarısı ışık mı? Yoksa aynı duvarlarda sessizce sohbet eden iki farklı alfabenin, iki farklı inancın bir arada duruşu mu? Düşüncelerinizi yorumlarda merakla bekliyoruz.